Merhaba arkadaşlar, AYT denemesi 9'la devam edelim. Evet, ilk sorumuz ne diyor bakalım. Şekil 1'deki BHD üçgeni DH doğrusu boyunca katlandığında şekil 2 elde ediliyor. BHD üçgeni katlandığında B noktası B üst noktasına denk gelmektedir. Buna göre şekil 1'deki tüm alanın şekil 2'deki tüm alana oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bir katlama olayı var. Yani ilk şekille ikinci şekli ortak düşünmek lazım. Bu buraya katlandı. Yani şuradaki parça bu tarafa katlanmış oldu. Buradaki açı neyse buradaki açının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki işte alfa deseniz buradaki açıya alfa diyebilirsiniz. Buraya beta dediğimizi düşünsek burası da beta olacak. Buradan sonra şunu söyleyebilirim. Buradaki açı da beta olur. Çünkü alfa ile beta'nın toplamı 90. Buna göre düşünürseniz 90 alfa burası beta oldu. Bu durumda bakın şuradaki açılar birbirine eşit oldu. Ve AK ile de KC'nin eşit olduğu verilmiş. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için ben burada dik indirmiş olsam bunlar ikisi birbirine eşit olacak. Buraya A desek, buraya A desek, buraya 2A dememiz gerekiyor. Şimdi alanlarını oranlamaya başlarsak benzerlik oranından buradaki alanların benzerlik oranına bakarsanız benzerlik oranı 1 bölü 2. 1 bölü 2 ise benzerlik oranları alanlar oranı 1 bölü 4'tür. Benzerlik oranı 1 bölü 2 ise karesi 1 bölü 4. O zaman buranın alanı A iken buranın alanı 4A olmalı. Mecburen burası da A olacak. Sonrasında devam ettirelim. Şimdi burada A'ya 2A oranı varsa 2K'ya K oranı vardır. Buradan da 2 bölü 3 benzerlik oranı var. 2 bölü 3'ün karesinden dolayı 4 bölü 9 gelecek. 4 ise tamamı 9, buraya 5A gelmiş olacak. Bu aynen bu tarafa katlandığı için bu tarafta 9A oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz buradan toplam alan 9, 5 daha 14. 2 de burada var 16. Yani buranın alanı 16A oldu. Şekil 1'deki tüm alanın şekil 2'deki tüm alana oranını soruyor. 16A. Şekil 2'ye baktığınızda 5, 4, 9, 2 de burada var 11A var arkadaşlar. Buradan oranladığımızda cevabımızın 16 bölü 11 olduğunu görebiliriz. Geçtik bir sonraki soruya. İkinci soru ne diyor bakalım. Yukarıdaki şekilde ABC üçgeninin ön yüzü gri renkte, arka yüzü de sarı renge boyalıdır. AKL üçgeni KL doğrusu boyunca katlandığında A noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi olan G noktasına gelmektedir. Buna göre gri renkli bölgenin alanının sarı renkli bölgenin alanına oranı nedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan AB uzunluğuna 5K desek AK uzunluğuna 2K dememiz gerekiyor. O zaman burası 3K kadarlık bir parça kalıyor. G noktası ağırlık merkeziydi. Ona da dikkat edeceğiz. Sonra AK AL'ye eşitmiş. AK AL'ye eşitmiş. Yani buralar birbirine eşit. Demek ki buradaki parça da aynı şekilde 3K kadarlık bir parça olacak.
Şimdi sevgili arkadaşlar buradan devam ettirdiğimizi düşünelim. Şöyle ağırlık merkezinden devam ettirdiğimizde iki eşit parçaya böleceği için burası K bölü 2 kadar olacak. Şurası tamamı 3K idi. O zaman buraya da 2,5K kalmış olacak. Burada A'ya 2A gibi benzerlik oranımız var. Buradan sonrasını artık bir şekilde halletmeye çalışacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Şöyle diyelim. Buradaki parça buraya katlandığını düşünelim. Sonrasında da parçaları şu şekilde ayırmaya başlayalım. Şöyle çizdim bakın. K bölü 2'ye A kadarlık bir alan geliyorsa 2K'ya 2A kadarlık bir alan gelecek. Sonra buradan sonra nasıl bir şey söyleyelim? 2K'ya 3A geliyorsa. Orada belki şunu yapabiliriz. Şuraya 4A, buraya 2A kalsın ki 2K'ya 6 geliyorsa 2K'ya 6 geliyorsa 1K'ya 3 geliyordur. 3K'ya 9 geliyordur. Yani şuranın tamamı 9 olur arkadaşlar. Burası 9A olacak. Şimdi burası 9A, 6 da buradan geldi 15. O zaman burası da 15A kadarlık bir parça geldi. Şimdi başlangıçtaki şekle bir daha bakarsanız. Başlangıçtaki şekil şu olacak bakın. Şurası şöyle geldi. Sarı parçanın alanı. Sarı parça buradakiyle aynı olduğu için 4A kadar buraya geldi. 4A da buraya geldi. Şimdi dikkat edin. Toplam alan nedir? Toplam alan 30A. 4'ü burada olduğuna göre 4'ü burada, 4'ü burada kaç oldu? 8. 30'dan 8'i çıkartırsam 22A'lık kısım buraya kalacak. Ne demişti? G noktasına gelmektedir. Buna göre gri renkli bölgenin alanının sarı renkli bölgenin alanının oranını soruyor. 22A bölü 4A olacak. Bunları sadeleştirdik. 11 bölü 2 olarak bulundu arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı 11 bölü 2 olur. Geçtik bir sonraki soruya. Üçüncü sorumuz ne diyor bakalım. AC 8 birim, köşegen uzunluğu 8 birimmiş. Köşegendir. BE ile DF'nin toplamı sorulmuş. BE ile DF'nin toplamı soruluyor. Arkadaşlar diğer köşegeni çizdiğimizi düşünün. B'den D'ye çizerseniz şunu biliyoruz biz. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Sadece ortalıyor, onu biliyoruz. Şimdi buradaki açı da Z kuralından şuraya gelecek. Alfa açısı gelmiş olacak. Buna göre düşünürsek buradan nasıl bir şey yapabiliriz? Burada eşitlikler var. 8 birimdi. Burası 4 birim, burası 4 birim oldu. Şimdi burada şu açılardan dolayı şunu görüyoruz aslında. Buradaki parça buraya paraleldir. Neden? Çünkü burası alfa ise buradaki açı alfa, aynı yöne bakan açılardır. Onun için bunlar birbirine paralel. Peki bu buraya paralel mi? Paralel. Z kuralında sağladığı için o zaman bu doğru da buraya paralel oldu. Demek ki burada bir yamuk oluştu. A burası, C burası ise A artı C bölü 2 eşittir 4'e. A artı C eşittir 8'e. Zaten bize de sorulan şey A artı C değeriydi. Onun için cevabımız C şıkkı 8 olur. Geçtik dördüncü soruya.
Aşağıdaki şekilde ABCD karesi verilmiştir. BD köşegen, DAE 30 derece olarak verilmiş. Şurası 60 derece. Hemen yazayım ben bulduklarımı. Şuradaki açımız 45 derece arkadaşlar. X değeri nedir diye soruyor. Hatta şu köşegeni çizsek mi acaba? Ya da çizmeyelim, öncelikle şunu yapalım. Şuraya dik indirsem buralar 1, 1 oldu arkadaşlar. 45, 15 derecelik açı. 15'in karşısı 1 ise burayı bulabiliriz aslında. Buradan sonra ne söyleyebilirim? Şöyle söyleyeyim. 15 derecelik bir açı aldığımızı düşünsek şuradan. 15, 15, 30 oldu. 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü 2. Burası 2 oldu. Şuradaki 60 derece. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü kök 3. O zaman burası ne oldu? 3 artı kök 3 şeklinde oldu. 60'ın gördüğü 3 artı kök 3 ise 30'un gördüğü, bunu kök 3'e bölmemiz gerekiyor. 3 artı kök 3'ü kök 3'e bölüyorum. 3'ü kök 3'e bölersem kök 3 kalacak. Kök 3'ü kök 3'e bölersem 1 olacak. Burası demek ki kök 3 artı 1. Bir kenar ne oldu? Kök 3 artı 3 olduğuna göre buradaki uzunluk 2 birim olmalı arkadaşlar. Cevabımız burada B şıkkı olur. Geçtik 5. soruya. Bir üçgenin çevrel çemberinin merkezi ile iç teğet çemberinin merkezi aynı nokta olup iç teğet çemberi ile çevrel çemberin arasında kalan bölgenin alanı 12 pi birim karedir. Buna göre bu çemberlerin çevreleri farkı kaç birimdir diye soruyor. Bir üçgenin çevrel çemberi ile çevrel çemberinin merkezi ile iç teğet çemberinin merkezi. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Bir çember böyle çizdim. Bir tane de biraz daha büyük çizdim. Şunu hemen şöyle yapalım. Hatta önce üçgeni çizeyim, daha sonra bunu yapayım. Daha iyi olacak. Çevrel çemberin merkezi olduğu için şu şekilde bir çember çizdik. Üçgeni çizdik. Çevrel çemberin merkezi. Ve üçgenin merkezi de aynı nokta. Biz bu üçgeni şunu azıcık bir küçültelim. Şuraya yerleştirmeye çalışalım. Çevrel çemberle iç teğet çemberini bu şekilde yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi buradan sonra ikisinin de merkezi aynı nokta. Ne demiş? Merkezi aynı nokta olup iç teğet çemberi ile çevrel çemberin arasında kalan bölgenin alanı 12 pi. Şimdi şunu söylüyor aslında. Şurası R, arasında kalan şu halkanın alanından bahsediyoruz. Şuradaki de büyük R. Büyük R kare çarpı pi eksi küçük r kare çarpı pi eşittir 12 pi olarak geldi. Büyük R kare eksi küçük r kare değerimiz 12 olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Buna göre bu çemberlerin çevreleri farkı nedir diye soruyor. Bizden ne istemiş? 2 pi büyük R eksi 2 pi küçük r'yi istiyor. Bu nedir diye sormuş. Şimdi buradan 2 pi parantezini alırsam şöyle bir şey gelecek. Büyük R eksi küçük r'nin ne olduğunu bulmamız yeterli olacak arkadaşlar. Buradan şuna bakalım. Çemberlerin çevreleri farkı ne olur diye sormuş. Buradan ne söyleyebilirim?
Çevrel çemberin merkezi ile iç teğet çemberin merkezi aynı nokta olup iç teğet çember ile çevrel çemberin arasında kalan bölgenin alanı 12 pi birim kare. Büyük R kare eksi küçük R kare. Tabi burada şunu yapabilirim. Büyük R eksi küçük R'nin ve büyük R artı küçük R'nin toplamının 12 olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan ikisi de aynı olamayacağına göre 4'e 3 seçsek 6'ya 2 de seçebiliriz. Eşkenar üçgendir. Bunu aslında şöyle söyleyebilirim. Burada şundan dolayı söylerim. Eşkenar üçgen. İkisinin de aynı nokta olması şu parçaların birbirine eşit. Yani ortadaki şunların hepsinin birbirine eşit olmasından dolayı bunların hepsinin birbirine eşit. Şuradaki açılar birbirine eşit. Mecburen buradaki mesafeler dik şunlar olacağı için şuradakiler açıortay olacak. Aynı şekilde bunlar da aynı açılardan eşit olduğu için 30 60 90 üçgenin olduğunu söyleriz. 30'un karşısı R ise 90'ın karşısı 2R. O zaman büyük R eşittir küçük 2R'ye. Bu durumda şunu söyleyelim. Buradan yapsak daha iyi olur aslında. Şunu yazmamıza gerek yok. 4R kareden 1R kareyi çıkartırsam 3 tane R kare eşittir 12. R kare eşittir 4. R eşittir 2 olarak geldi. R değerimizi 2 bulursak büyük R değerimiz de 4. 4 eksi 2 2. 2 çarpı 2'den 4 pi olarak gelmiş olur arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Geçtik 6. soruya. 6. sorumuz ne diyor bakalım. Özdeş iki tane dikdörtgenler prizmasının farklı yüzeylerinin alanları A birim kare, B birim kare ve C birim karedir. Bu iki prizmanın A birim karelik yüzeyleri çakıştırılarak elde edilen prizmanın tüm alanı 100, B birim karelik yüzeyleri çakıştırılarak elde edilen prizmanın tüm alanı 108, C birim karelik yüzeyleri çakıştırılarak elde edilen prizmanın tüm alanı 112 birim kare olmaktadır. Buna göre bu iki prizmadan birinin tüm yüzey alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim bakın. Prizmayı şöyle düşündüğümüzde şunu düşündük. Şimdi yüzey olarak düşünürseniz ön tarafta A, arka tarafta A olmuş oluyor. Arka taraf yüzey. Bu yan yüzey B olsa bu taraftaki yüzey B olacak. Üstteki yüzey C ise üstteki yüzey C. Ne demişti? A birim karelik yüzeyleri çakıştırılarak elde edilen prizmanın tüm alanı 100 birim kare. A yüzeyleri çakıştırıldığına göre bir kere bu tarafa bir tane daha aynısından yerleşeceğinden dolayı, yani şöyle düşünün. O zaman burada ön yüzeyi A, arka yüzeyi A olduğuna göre arkadaşlar şöyle olacak. B, B, iki tane B gelmiş oluyor. Arka tarafta da iki tane B. Şöyle gelecek bakın. Şuralar A olacak.
Şu taraf A. Ön yüzeyi 2B. Üstteki yüzeyden de 2 tane gelecek. 2C, 2C gelmiş oluyor. O zaman ne olur? 4B artı 4C artı 2A eşittir ne oldu? 100 birim kare. B birim karelik yüzeyler çakışırsa da B birim karelik yüzeyler çakışırsa bu sefer B'den 2 tane gelecek. Yani 2 tane B, 4 tane C, 4 tane A eşittir 108. Sonra diğerine bakarsanız da aynı mantık C yüzeyleri yerleşirse de bu durumda da 4B artı 4A artı 2C eşittir 112 olmuş olacak. Şimdi bizden istenen şey bu iki prizmadan birinin yüzey alanları kaç birim karedir? 2A artı 2B artı 2C nedir diye soruyor bize. Birinci şeklin yüzey alanını soruyor. Dikkat ettiyseniz 4, 4, 2 yani 10 B artı 10A artı 10C eşittir. Buradan 100, 200, 300, 320. 320'yi böldüğümüz zaman A artı B artı C'nin 32 olduğunu görüyoruz. İkişer tanesini sorduğu için cevabımız 64 olarak bulunuyor arkadaşlar. Geçtik 7. soruya. Dik koordinat düzleminde 3 köşesi birinci bölgede ve bir köşesi x ekseni üzerinde verilen dikdörtgenin iki köşesi y eşittir x doğrusu üzerindedir. Bu dikdörtgenin bir köşesi 4,6 noktası olduğuna göre x ekseni üzerindeki köşesinin apsisi nedir diye soruyor. Analitik düzlemde çizmeye çalışalım arkadaşlar. Birinci bölgede diyor. İki köşesi de y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusunu da çizelim şöyle. Bu da y eşittir x doğrumuz olsun. Bir tanesi burada bir yerde. Bir köşesi şöyle bir şey o zaman. Şöyle acaba bir dakika nasıl bir şey olsa. Şöyle olabilir mi? Şöyle bir şey. Yani ben tam dikdörtgeni çizemedim ama bunu anlamamız gerekiyor. 4,6. Bir köşesi 4,6 olduğuna göre burası 4,6'dır. Başka bir yerinin olma ihtimali yok. Çünkü bu iki nokta y eşittir x doğrusu üzerinde. O zaman apsisi ordinatına eşit. Bize lazım olan yer tek yer burası olacak. Buna göre düşünürsek köşegenlerinin kesim noktası nerede olacak? Mecburen bu doğrunun üzerindedir. Y eşittir x doğrusunun üzerindedir. Buradaki noktamızın apsisi ordinatına eşit. Şimdi buradaki noktamızda a virgül 0 olduğuna göre 0 ile 6'yı topladım. 6. 2'ye bölersem 3. O zaman buradaki noktamız da 3 olacak. 3,3 noktası üzerinde. 4'ten 3'e, 3'ten de 2'ye gitmek zorunda arkadaşlar. Cevabımız burada B şıkkı çıkacaktır. Geçtik sonraki soruya.
AO uzunluğu 22 birim. Burası 22 birim. BC uzunluğu 6 birim demiş. Dik koordinat düzleminde y ekseni üzerine yerleştirilmiş AO çubuğu orijin etrafında 60 derece saat yönünde dönerek x eksenine sabitlenmiş çubuğa B noktasında değerek bükülüyor ve A noktası x ekseni üzerinde A üssü noktasına gelip OBA üssü üçgenini oluşturuyor. Buna göre A üssü noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir diye sormuş. A noktasının A üssü noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir? Yani aslında bizden istediği yer şurası arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle düşünün. Bu şuraya kadar olan bir parça. Pardon, şurayı yanlış yaptık. Tekrar bir daha yapayım. Biraz daha aşağıya alarak yapsam daha iyi olacak galiba. Şimdi buraya kadarlık bir parça. Ben bunu böyle indirdiğimde bir kısmı böyle gelecek. Sonra geriye kalanını aşağıya bükeceğim bakın. Geriye kalanını da şu şekilde büktüm. Buraya büktüğümde böyle bir şeklin oluşacağını söyleyebiliriz. Toplam uzunluk 22 birim. 22 birim ve 60 derece saat yönünde 60 derece döndürüldüğüne göre burası 60, burası 30. 30'un gördüğü 6 ise 90'ın gördüğü 12, 60'ın gördüğü 6 kök 3 olacak. Toplam uzunluk 22 olduğuna göre burası 10, buraya da 8 birimlik parça kalacak. A üssü noktasının orijinal uzaklığı 6 kök 3 artı 8 birim olarak bulunmuş olur. Geçtik sonraki soruya, 9. sorumuz arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde A noktası ile doğruları veriliyor. A noktasının D1 doğrusuna göre simetri B noktası ve D2 doğrusuna göre simetri C noktasıdır. Buna göre BC uzunluğu nedir diye soruyor bize. Şimdi şu doğrumuzun eğimi 1, bu doğrumun eğimi eksi 1'dir. O zaman bu iki doğru birbirine dik. Şimdi direkt önce, yani ilk önce bakacağınız şey doğruların eğimleridir arkadaşlar. Doğrular dik mi değil mi onlara bakmamız gerekiyor. Bir tanesi bu, diğeri de şu diyelim. Bu doğrumuz. Şimdi A noktası nerede olduğunu çok bir önemi yok aslında. Şurada bir yerde bir nokta düşünün. A noktası bu. A noktasının bu doğruya göre simetri burada bir yerde. Eşit A üssü ya da A noktasının D1 doğrusuna göre simetri B olsun. D1 doğrumuz bu. D2 doğrumuz da bu olsun. Şuna göre simetriğine bakarsanız bu da buraya geldi. Şu ikisi birbirine eşit. Burası mecburen dik. Şurası da C noktası. Bize BC arasındaki uzaklık soruluyor. B ile C arasındaki uzaklık tam ortadan da geçiyor olabilir, geçmiyor da olabilir. Ona bakacağız. Çok da önemli değil zaten. Şu nokta eksi 2,0 noktası. Şimdi arkadaşlar buradan ne söyleyebilirim? 90, 90 olduğuna göre burası 90, şurası da 90 derece. O zaman ben burada bir Pisagor bağıntısı kullanabilirim. Bunu yapabilirim. Nasıl yapacağım? Noktanın doğruya olan uzaklığını kullanabilirim. Şu uzaklık.
Ne koyuyorum? Eksi 2. X yerine eksi 2 koyuyorum. 0 artı 2 artı 1 bölü kök içinde 1 ve 1'in kareleri. Yani kök 2. Bu nedir? 3 bölü kök 2'dir. Burası 3 bölü kök 2. Aynı işlemi diğer için yazarsam burası eksi 2'yi koyduğumuzda 3 bölü kök 2 de burası geliyor. Bakın eksi 2'yi koyarsam burası eksi 3. Eksi 3 yani 0 eksi 3 mutlak değer içinde bölü kök 2'den 3 bölü kök 2 de oradan gelecek. 3 bölü kök 2 buradan. Bunların kök 2 katı yani 3 3 6 bölü kök 2'nin kök 2 katı olan yer. Yani çünkü 90 45 45 üçgeni gelmiş oldu. Buna göre cevabımızın 6 olması gerekir arkadaşlar. Geçtik buradaki son soruya. PR uzunluğu 6 birim. Önce verilenleri bir yazayım. OS uzunluğu 12 birim. 12 birim, 6 birim. Burada 30 60 90 üçgeni olabilir. Dik koordinat düzlemi üzerinde yerleştirilen bir dik yamuk OP uzunluğu boyunca x eksenine teğettir. SR uzunluğunun üzerine bırakılan yarıçapı 3 birim olan bir çember ok yönünde yuvarlanarak y eksenine teğet olacak şekilde duruyor. Son durumda çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Çemberin denklemi soruluyor. Öncelikle şunu düşünelim. Buradan çizdiğimde buranın 6 birim olduğunu biliyorsam şuradaki açı 30 derece, buradaki açı 60 derecedir. Burayı biliyorum. Yarıçapı 3 birim. Bunun yarıçapı 3 birim olduğu için şöyle düşünün. Buraya gelirsek 3 birim olacak. Burası 3 birim. Buradan sonra şuradaki uzunluk lazım bana. Şunu çizdim bakın. Burayı çizdiğimde merkeze götürüyorum. O zaman buradaki açılar 30 oluyor. 30'un gördüğü 3 ise 60'ın gördüğü 3 kök 3'tür. O zaman merkezimiz 3'e 3 kök 3. Merkez noktamız 3,3 kök 3 oldu. Yarıçapımız da 3 olduğu için çemberin denklemi şu. X eksi 3'ün karesi artı y eksi 3 kök 3'ün karesi eşittir r kare. R neydi? 3. 3'ün karesine eşit. Bu da hangi şıkkımızda var? Ona bakalım. Şıklarımıza şöyle baktığımızda x eksi 3, y eksi 3 kök 3. D şıkkında var arkadaşlar. D şıkkı cevabımız olacak. Evet, bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Testimiz, denememiz bu şekilde bitmiş oldu. Bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.